Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim, Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarsın başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boşver. Siz benim bu Türkiye'den kaçtığınız gibi hayır. Bu ev, hayır. Bunu bu yaparsanız ev utanmadınız. Bu Sıkılmadınız. Bu ev nasıl, bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bu, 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 bana bu, bak. Bunu parçala parçala. Hadi yapalım. parçala bakayım. Hadi bu, bakayım. Parça, bakayım hangimiz hangimizi parça olacak. Hadi bakayım. Başta seni yok. Bana yap. bak. Vurma. Vururum. Ananı, Ananın. sen. Ne koyarım? Sen, o senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? O rastlı çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu çocuğu.